Uzaktayken bilsen nasıl özlerim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni eklenen oyunculara bakacağız ve nasıl yükseltilmeli onu inceleyeceğiz. Videoyu oynat diyelim bakalım. Seedorf, erkeğim, Buffon ve Ambrosini gelmiş. Bakalım nasıl gelmişler. Seedorf aldı ayağına. Uf, defansa da yapıyor bu adam. Böyle rahat olun ben de burası dedi ve bitirdi. Çok güzel bir şekilde gelmiş. Defansif orta saha olmasına rağmen hem ofansif orta sahamızda rahatlatacak cinsten defans ve hız olarak gelmiş. Çok güzel. Şimdi erkeğim, mavi gözlüm. Bakalım neler sergileyecek bize. Bak, 39 yaşında olmasına rağmen elinden geleni yapacağını düşünüyoruz. Ve gerçekten güzel, muazzam bir kurtarış. Yine Buffon reflekslerini gösteriyor. Calm down diyor, ben buradayım diyor. Mükemmel kurtarışlar yapıyor. Bayağı iyi bu arada. Bakalım şimdi Buffon nasıl bir performans sergileyecek oyun içerisinde. Ambrosini kaydı, aldı topu hocam. Çalım malım yapıyor. Oyuncu biraz değişik hareketler yapıyor. Bakalım bütün stratejileri bu oyuncuya yüklemişler gibi hocam. Defans, hız ve bakalım Ambrosini tekrardan ekranlarda kalenin önünde filan defans yapıyor. Muazzam bir oyuncu. Şimdi bunlar nasıl yükseltilmeli? FAB ekranına geçip geliyoruz. Evet hocam, FAB ekranına geldik ve buradan menajerimizi seçtik. Normal olarak hemen şunu 87-8 yapalım. Menajeri seçmeden bakalım 105 seviyeye kadar çıkıyor mu? Buradan goalkeeping artı 1 verdikten sonra 105 seviyeyi buluyor. 101 kalecilik farkındalığı, 94 yakalama, savuşturma, çok güzel değerleri var. 98 refleks gibi. Bakalım başka bir menajer verdiğimizde daha da yükseliyor mu? Mesela Xabialonso verelim.
Yani şu anda başka bir değeri yükselmedi beyler. Bunu nasıl ben kendime göre şöyle bastım beyler, hemen aktarıyorum. Evet hocam, 4, 11, 8, 9'da benim kendi basımımdır. Siz nasıl kullanmak isterseniz. Şimdi ise Seedorf'a geçelim. Evet hocam, Seedorf'a geldiğimizde ise buradan en üst seviyeyi çektik. Hemen 104 olarak gözlemliyoruz. Seedorf basımımız ise hocam şöyle kıvraklık 4 idi. Kıvraklığı ben düşürdüm hocam. Bize hızlanma lazım değil diyorum. Ve bu Dubai'yi 6 yapıyorum. Pas vermeyi 9 yapıyorum. Tam bir orta saha oyuncusu şekline getiriyorum. Savunmayı 12 yapıyorum. Ve hava gücünü 2 yapıyorum. Ve alt vücut gücü tekrar 9. Duba 6'da kalacak. Pas vermede 9 yaptıktan sonra bu oyuncu, evet, çift güçlendirmesini basmamışız hocam. Diallo'yu verdikten sonra bu da böyle güzel bir kart oluyor. 91 hızı, defansif özellikleri, top sürmesi, ofansif farkındalığı düşük. Bu bizi üzer mi bilmiyorum. Ben böyle tercih ediyorum. Şimdi ise Ambrosini'ye geçelim. Evet hocam, Ambrosini'ye geldiğimizde ise Ambrosini en üst seviye dedik. Ambrosini için top açılımı yapanlar için şöyle kıvraklı 2 diyoruz. Alt vücut gücü 8'de kalacak. Hava gücü 4'te kalacak. Savunma 13'e çekiyoruz. Ve 8, 4, 2, 8, 4, 13 gibi bir basılım olacak. Ve ikinci güçlendirmesini yine biz buna Diallo düşündük. 102'de kalan bir oyuncu, bilginize beyler. Beyler bu basımlar benim kendi tercihim olan basımlar. Tabii ki siz buradan gelip böyle özel basım mı olur diyebilirsiniz ve en üst seviyeyi seçip kendinize göre yapılandırabilirsiniz. Ve hocam bir sonraki konuya şöyle değineceğim. Ambrosini'yi ben çok fazla stoper basan gördüm. Şöyle stoper olarak tercih et dedikten sonra bize otomatik olarak bir basım veriyor zaten. Alt vücut gücü ve kıvraklığın ben iş yapmayacağını düşünüyorum. Kıvraklık mesela 80'lerde olsun, tamam hadi. Hızlı bir stoper olsun. Hız 80 tamam. Hava gücü. Hava gücünü de şöyle 90'a çeksek. Misal çekemedik. Savunmayı çeksek. Bunlar niye çekilmiyor abi? Hocam patladık. Evet hocam, stoper anlamında da burada 104 gözüküyor. Stoperde 104 böyle oynuyormuş. Stoperde kullanabilirsiniz. Nacizane fikrim, tam orta saha stoper oynamaz, patlar.
Bence gerek yok. Seedorf anlamında da Seedorf zaten o da tam ortası. O da patlayacağını düşünüyorum. Ve başka nasıl bir nacizane fikrim olabilir onları açıklayacağım. Şimdi Seedorf ve Ambrosini için top açılımı yapılır mı bilmiyorum. Buffon çok güzel bir kaleci. Buffon'u tercih edebilirsiniz ama Buffon anlamında da tek Buffon için açarsak beyler bu bizi üzebilir. Hemen mesela Schmeichel'ın değerlerine de bakmak istiyorum ben. Ve hocam geldik en son gelen Schmeichel kartına. Oyunun en iyi kalecisi olarak bilinen Schmeichel kartı en üst seviye dedik hocam. Şimdi 105 gözüküyor ve şuradan goalkeeping artı 1'i verdik hocam. Yine 105 zaten. Şimdi Schmeichel'ın zaten böyle nacizane çok güzel özellikleri var. Bunu Buffon ile karşılaştırmak istiyorum. Buffon, hemen merak ettim Buffon ile olan karşılaşmasını. Bu Buffon geldi hocam. Şimdi karşılaştırma dedik. Karşılaştır ve en son gelen Buffon kartı ve en son gelen Schmeichel kartı karşılaştırılması da böyle beyler. Kalecilik farkındalığında, kalecilik yakalamasında ve reflekslerde Buffon önde, uzanmada ise Schmeichel önde. Bak yani eğer Schmeichel'ınız yoksa Buffon'u tercih edebilirsiniz. Tek Buffon için açmak istediğinizde belki yanındaki oyuncular sizi üzebilir. Özellikle Ambrosini, Seedorf için belki açılım yapılabilir beyler. Şimdi başka nacizane bir fikrim yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.